Sıcak ortamdan sonra rüzgara çıkmış olan hastada biz eklemlerde tutulma, sertlik, ağrı gibi rahatsızlıklar görüyoruz. Bu hep kasların spazmından, kasılmasından meydana geliyor. Özellikle altta yatan başka hastalığı varsa, öncesinden bir bel fıtığı, boyun fıtığı varsa kasların gerilmesiyle birlikte bu şikayetler daha fazla artıyor.
Bu durumdan korunmak için açık pencerelere dikkat etmek, iki taraflı rüzgarın arasında kalmamak gerekiyor.
Gece sıcak oluyor hava ama sabaha karşı bir soğuma meydana geliyor. O yüzden gece uyumaya başlarken cam pencere açık kalabilir ama gecenin belli bir saatinde uyanıp kapatmakta fayda var. Çünkü sabahın ayazıyla birlikte gece terlemiş, ısınmış olan vücut bir anda soğuğa maruz kalıyor ve böylece ağrılar artabiliyor.
Hava akımına maruz kalmak, soğuk algınlığı, halsizlik, mide ve bağırsak rahatsızlıklarına da yol açabiliyor. Belirtiler 2 günden fazla görüldüğünde uzmana başvurulması öneriliyor.
Tutulma çok uzun sürmez. Bir ağrı kesici, kas gevşetici alırsa rahatlayabilir. Ortamda çok korona rahatsızlığı var. Koronanın tek bulgusu, tek belirtisi soğuk algınlığı değil, başka belirtiler de var. Eğer bunlar da varsa hastada gidip bir test yaptırmak, bir uzmanla görüşmek akıllıca olur.